Evet arkadaşlar, ben Miraç. Bugün Minecraft'ın üçüncü bölümünü çekiyoruz ve size bu bölümde ilk olarak ee, cam yapımını göstereceğim. Tabi bilenler olabilir. Evimize cam yapacağız. Çünkü evimiz gördüğünüz gibi her tarafı kaplı. Hiç iç açıcı bir durumda değil. Cam yapacağız, bir de evimiz deniz kenarında ya. Havuz yapacaktım. Çok saçma olur. Değil mi arkadaşlar? Ondan dolayı yapmayacağım ama şunlar da büyüsün. Şuraya bir tarla yapacağım. Şuradan şu demirlerimize bakalım. Demirlerimiz de oluyor. Şimdi iki tane şey yaptım bu arada. Şimdi bence hatta üç tane olsun değil mi? Onu da şunları atalım. Şimdi şunları şöyle. Hı. Hocamlar olurken biz şu demirimizi bir alalım. Şu demiri de alalım bir. Hmm, yalnız burada da kum varmış. Bu kumu da şuraya atalım. Yalnız bu kum taşları da gerçekten çok güzel duruyor. Kum taşlarıyla şurayı kaplayalım değil mi? Şimdi aa, bir şey deneyeceğim. Acaba olur mu diye. Şimdi şuradaki kumları bir alalım.
Şuradan gidelim. Aha, işte bu. Bunu yapmak istemiştim. Şunları alalım. Şurada şunu şuraya koyalım. Şimdi bunu niçin yaptım? Şuradaki kötü görüntü bir gitsin. İlk önce. Şunları da bir kıralım. Şimdi bir videoyu durdurayım hemen. Şuradan daha yeni yani şuradan kum topladım. Kum taşlarımız. Ah, fazla fazla kum taşı yapalım diye. yirmi üç tane kum taşımız oldu. Yine bitti ya kum. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz?
Şuradan cam yapmıştık ya biz. Şimdi şimdi şuraya şöyle bir cam olsun. Tamam. Sonra da şöyle olsun. Değil mi? Yalnız iki saat şununla uğraşacağım ama. Abo bitti la. Cam bitti. Şimdi buraya yaptık. Şuraya yaptık. Buralara yapmaya gerek yok ya. Şimdi ne yapalım? Söyleyeyim.
Bana yapacak bir şey söylense yapardım da şimdi bir saniye hemen. Bence ne yapalım söylüyorum hemen. Şuradan ben demir alayım. Bir tane demir kılıç yapayım. Şuradan da zorluğu normale ayarlayayım. Ve bir savaş yapalım değil mi? Creeper, Creeper alayınız gelsin ulan. Aa, hiçbir yerde biri yok bak. Normalde her yerden bir şey çıkar. Şimdi yok. Hakikaten yok ha. Neyse. Şurada gidelim. Bir güzel bir uyku çekelim ilk. İlk önce güzel bir uyku uyuyalım. Ayakkabı nasıl yapılıyordu ya? Yok ya, nasıldı ayakkabı ya? Neyse. Ayakkabısız şey deriz biz de. Tamamdır. Ha bir de madene gidiyorum arkadaşlar. Madene de gidip biraz zaman geçirdikten sonra videomuzu sonlandıracağız.
Bizim maden ne taraftaydı ya? Ha, şurada. Aha, ilk şanslımız. Zombi. Ah. Evet hocam, mecbur ışık almayı unuttum. Neyse, diğer bölümümüzde bence bu maceraların hepsini yapalım. Diğer bölümümüzde rahat rahat. Değil mi? Şuradan gidiyoruz. Tamam. Evet arkadaşlar. Bu bölümümüzde gördüğünüz gibi demir kazmamızı falan yaptık. Sonra size bir şeyi gösterdim. E, cam yapımını gösterdim. Burada. E, kılıcımızı da yaptık. Diğer bölümümüzde savaş yapacağız arkadaşlar. E, diğer bölümümüzde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın bu arada. Esen kalın. Güle güle.